Selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda yeni bir seriye başlıyorum. Bu serinin amacı animasyon sistemini anlamak üzerine olacak. Daha önce animasyonla alakalı iki tane video çekmiştim. Fakat onlar biraz yüzeysel kaldı. Sadece motoru ilk açtığınız zaman animasyonla alakalı neler yapabilirsiniz onları göstermiş oldum. Fakat bu seride daha detaylı olarak animasyon kısmına gireceğim. Öncelikle şuraya bir tane klasör açacağım. Animasyon olacak ismi. Ve ben bütün assetlerimi burada oluşturacağım. Editöre zaten sağ tıklayıp şuradaki animasyon sekmesine gelirseniz burada animasyonla alakalı bütün assetler çıkıyor karşınıza. Bizim burada kullanacağımız assetler çok sınırlı olacak. Aim Offset kullanacağız. Animasyon Blueprint zaten bizim bütün assetleri koyacağımız yer olduğu için şunu da kullanacağız. Daha sonrasında montaj kullanacağız ve blend space'leri kullanacağım. Tabii ki buradaki diğer assetleri de siz deneyip kullanabilirsiniz. Fakat ben hiç kullanmadım bunları. Şu level sekans hariç. Öncelikle animasyon blueprint'te tıklayıp bir tane animasyon blueprint oluşturacağız. Çünkü bizim animasyonumuzun bütün kodları ve bütün assetleri bunun içinde olacak. O yüzden ilk önce bunu oluşturuyoruz. İlk oluştururken bize iki tane sekme geliyor. Üst sekme Parent Class sekmesi. Alt sekme Skeleton sekmesi. Yani buradaki Anim Instance sınıfımızın parent sınıfını burada seçeceğiz. İskeleti burada seçeceğiz. Parent seçerken eğer burayı boş bırakırsanız default olarak buradaki Anim Instance sınıfını seçer. Eğer kendinize özel bir sınıf oluşturmuşsanız onu buradan seçmeniz gerekiyor. Örneğin biz daha önceki derslerde buradaki AI karakter sınıfını oluşturmuştuk. Bunu seçip hazır olarak kullanabiliyoruz. Fakat hiç seçmezsek bunu otomatik olarak şunu seçip bize getirecek. Şu an seçmeyelim. Bu böyle kalsın. Ve iskelet istiyor bizden. Çünkü animasyonlar iskelete bağlı olarak çalışıyor. Ve bizim buradaki animasyon blueprintimiz de bu animasyonu kemik sistemini bilmek zorunda. Projemiz daha da büyüdüğü zaman burada birçok iskelet göreceğiz. Fakat şu an sadece bir tane var. O da manken default iskeleti. Bunu seçip OK diyorum ve sol alta oluşturuyor. Animasyon blueprintlerini isimlendirirken ben ABP diyorum. Animasyon blueprint şeklinde kısaltılması. ABP Temel diyebilirim. Dedim ve hemen asset'imi açıyorum. Karşıma böyle bir ekran geliyor. Sol tarafta mankenim var. Sol alt tarafta değişkenlerimin ve fonksiyonlarımın bulunduğu kısım var. Sağ alt tarafta Asset Browser var. Buradaki bütün animasyonlarımı görebiliyorum. Bu kemiğe bağlı animasyonlar bunlar. Şöyle üzerine gelirsem zaten bunların preview'larını görebiliyorum. Örneğin koşma, zıplama başlaması, zıplama, idle pozu, blend space'lerim hepsi burada çıkıyor. Zaten şöyle üst sekmeye bakarsak, şöyle şunu küçülteyim. Şurada zaten bizim iskeletimiz geliyor, mesh'imiz geliyor, animasyon sekmemiz geliyor, animasyon blueprint'imiz geliyor ve burada fizik kısımlarımız geliyor. Yani bu kemiğe uygun bütün assetler burada var. Örneğin biz şu an çalışıyoruz bu animasyon blueprint'inde. Fakat kemiğe ihtiyacımız var. Bunun kemiğine ulaşmak istiyoruz. Direkt buradaki skeletona tıkladığımız zaman arka tarafı açtı, gördüğümüz gibi direkt kemiğine ulaşabiliyoruz. Örneğin buradaki kemikten bir tane kemiğin ismini aldım. İsmini kopyaladım ve tekrardan geri dönmek istiyorum. Direkt buradaki blueprint'e tıklayıp blueprint sayfasını açabiliyoruz. Burada bir hızlandırma mevcut veya istersek mesh'e gidip örneğin mesh'teki buradaki materyallerin ismine bakmak istedik. Hemen baktık, tekrar blueprint'e tıkladık ve geri döndük. Yani üst sekme tamamen bizim buradaki iskeletimizin bağlı olduğu mesh'ler oluyor. Buradaki üst sekmeler bizim geliştirme yapacağımız yerler. Buradaki üst sekmelerde Anim Graph ve Event Graph bulunuyor. Bunlar kapalı olursa hiç telaş yapmanıza gerek yok. Sol taraftaki My Blueprint kısmından hani Anim Graph'a çift tıklayıp direkt bunu açabiliyoruz. Veya buradaki Event Graph kısmına çift tıklayıp tekrardan bunu açabiliyoruz. Fakat buradaki My Blueprint kapanırsa ne olur? Hemen onu yapalım. Şuradaki My Blueprint'i kapattık diyelim. Kapandı gördüğümüz gibi. Buradaki Window altından My Blueprint'i açabiliyoruz bu şekilde. Zaten buradaki bütün pencerelerin burada açılma yolu var. Yani örneğin ne diyor? Anim Slot Manager diyor. Burada tiki var. Ben bunu kaldırdığım zaman, şuradan çarpıya bastığım zaman buradan gördüğümüz gibi bunun tiki gitmiş. Yani bu kapalı diyor. Bastığım zaman direkt geliyor buraya. Çünkü ilk başta bunlar bazen kapanabiliyor. Direkt buradan açabilirsiniz. Tamamdır. Bizim burada Anim Graph ve Event Graph var. Event Graph zaten bizim bildiğimiz Blueprint kodlama sayfamız. Bizim buradaki karakterimizin şöyle içini açarsak Bu şekilde. Burayla hemen hemen aynı. Gördüğümüz gibi kodlarımız bu şekilde. Animasyon blueprint'indeki kodlamalar da burayla hemen hemen aynı oluyor. Hiçbir fark yok. Burada bizim karakterimizden gelen bilgileri depolayacağız. Örneğin karakter zıplıyor mu? Karakterin hızı ne? Karakterin saldırı animasyonu oynayacak mı, oynamayacak mı? Bütün bilgiler buradan geliyor. Ve bu gelen bilgiler AnimGraph'ta kullanılmak üzere saklanıyor. Örneğin havada mı değişkeni true oldu. Bu değişken true olduğu zaman karakterim buradaki zıplama başlama animasyonu yapacak. Ve havada mı değişkeni false oldu. Buradaki jump end yani böyle yere inme animasyonu çalışacak. Event Graph bizim buradaki sınıfımızı nereden biliyor? Bizim sınıfımızdaki mesh kısmında sağda anim class seçme yerimiz var. Örneğin ben bu anim class'ı third person anim BP yapmışım. Buradaki sınıfı ben yeni oluşturduğum ABP temel yaparsam şu şekilde. Benim buradaki ABP temel sınıfım buradaki pawn owner'ı kullanarak benim third person sınıfıma ulaşabilecek. Yani ben buradan blueprint update animasyon diyor. Şuraya bir print yazdırıp buradaki target pawn owner'ın ismini direkt buraya verirsem benim third person karakterimin ismini almış olurum. Hemen compile save diyelim. Zaten hemen başladı gördüğümüz gibi tetiklenmeye. Zaten third person karakter geliyor buraya. Şunu şöyle kapattım. Biz burada bu target pawn owner'ı cast edersek bizim buradaki third person içindeki bütün değişkenlere ulaşabiliyoruz. Şimdi buradan biz örneğin değişkenimiz ne olsun? Alfa değişkeni. Ben buradan pawn owner'dan çekip alfa yazarsam bir şeye ulaşamam. Çünkü bize bu pawn referansı döndürüyor. Fakat bize third person karakter referansı lazım. O yüzden bunu buradan tutup cast yazıp bizim buradan bunu third person karaktere cast etmemiz gerekiyor. Buradan tutup çekersek, örneğin alfa yazdım. Gördüğünüz gibi get ve set karşımıza çıktı. Tabii şu an bakalım bu alfa değerine. Bu arada bu yaptığım işlemi asla yapmayın. Çünkü bu her frame cast etme işlemi olacak. Sonraki derslerde bunu optimize edeceğiz tabii ki. Şöyle compile diyorum. Tekrardan Tabii şunu buradaki get alpha'yı ekrana yazdırmadım. Şöyle yazdırıyorum. Daha önce ismini yazdırıyorduk. Compile dedim. Gördüğünüz gibi şu an 0 değerine ulaşıyorum. Buradaki ben alfayı 10 yaparsam ne ulaşacağım burada? 10 değerine ulaşacağım. Bu şekilde animasyon sınıfıyla bizim karakter sınıfımız arasındaki bağlantıyı kurabiliyoruz. Buradaki alfa yerine örneğin hız değişkeni olabilir veya işte havada mı değil mi değişkeni. Örneğin ben burada bir değişken oluşturdum. Saldırı değişkeni olsun. Compile diyorum. Şu an false mesela. Ben buradan saldırı değişkenine ulaşabiliyorum. Ve bu saldırı değişkenim eğer true olursa örneğin animasyonu değiştireceğim veya animasyonu bitireceğim. Buradan gelip false değerine ulaşabiliyoruz. İlk derslik bu kadar olacak. Sonraki derslerde buradaki animgraph kısmına gireceğim ve buradaki animasyonları değiştirmeyi göstereceğim. Sorunuz varsa sorabilirsiniz mutlaka. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.